Bir araya geleceğiz ve geniş yelpazede bu konuları yüz yüze görüşeceğiz karar aldılar. Önceden tabii bazı açıklamalar yapılıyor. Bunlar kimi taktik açıklamalar olabilir, kimi yani belki de farklı maksatlar ama yani esas olan yarınki görüşmeyi beklemek ve oradaki görüşmeden sonraki açıklamayı beklemektir. Biz bütün bu söylenenleri, yazılanları veya o açıklamaları o şekilde anlamıyoruz. İyi bir hazırlıkla yarınki görüşmenin gene verimli geçmesi için hazırlığımızı yaptık. Böyle bir gayret ve niyet içindeyiz. Yani Başbakanımızla Sayın Kılıçdaroğlu'nun görüşmesini, yarınki görüşmesini belirleyici olarak görüyoruz. Yani oradan çıkacak sonuç şu anda öncesiyle ilgili bir karar yok. Öyle bir belirlenmiş, açıklanacak da bir şey yok. Biz öyle görüyoruz. İkincisi, Sayın Bahçeli'nin açıklamasına baktım tabii. Uzunca bir açıklama. Değerli arkadaşlar, şunu hepimiz biliyoruz. Biz bu çalışmalara başlarken Genel Başkanımız son ana kadar bütün partilere kapımızın açık olacağını, kanalların açık olacağını ve bütün partilerle görüşmelerin süreceğini söyledi. Ve biz buna sadığız. Yani Milliyetçi Hareket Partisi ile de ilgili arkadaşımızın birkaç defa görüşmesi oldu. Orada heyet başkanı olan Çalışma Bakanımız Faruk Bey'in görüşmesi oldu. Bu açıklamalar içinde Başbakanımızın şu açıklaması da önemli. Cumhuriyet Halk Partisi ile görüşmeden sonra mhp ile de tekrar görüşeceğini açıklamıştı. Yani bu çok önceden. Dolayısıyla yani burada Sayın Bahçeli'nin bugünkü bu değerlendirmesi o bütünü tabii içermiyor. Yanlış bir ifade olarak görüyorum ben. Ama tabii görüşüp görüşmeme her genel başkanın kendi takdiridir. Yani hani bundan sonra görüşme olur mu Milliyetçi Hareket Partisi ile diyorsunuz. Yani o partilerin kendi takdiridir. Ama bizim şu politikamız hep sürüyor ve sürecek. Partilere kapıyı kapatmıyoruz.
Partilerle diyalog yolunu açık tutacağız. Ve esasen her ülkede olduğu gibi ülkemizin de buna ihtiyacı var. Bir araya gelmeye, paylaşmaya, ortak hükümet kurulur veya kurulmaz ama ülkemizin meselelerini paylaşmaya, parlamento içinde bazı birçok konuda işbirliği yapmaya ihtiyacımız var.